Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere paralarımız konusuyla ilgili problemler çözeceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim yaptığım çözümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuzu okuyalım. Veysel resimdeki parayı bakkala verdi. Veysel kaç kuruş para üstü almıştır diyor. Peki ne yapmış Veysel? Bakkaldan tanesi 85 kuruştan 10 çikolata aldım diyor. İlk önce çikolataların fiyatı ne kadar tuttu? Bunu hesap etmemiz lazım. 85 ile 10'u çarpacağız tabii ki. Kısa yoldan çarpmayı eminim öğrenmişsinizdir. 85'in yanına bir tane 0 eklersek ne oldu? 850 oldu. Yani çarpmamızın sonucu 850. Demek ki 850 kuruş tutmuş aldıkları. Peki ne kadar vermiş? 10 lira. Şimdi 10 lirayı da biz ne yapalım? Kuruş olarak döndürelim. Biliyorsunuz 1 lira 100 kuruş oluyordu. O yüzden 10 lirayı kuruşa döndürmek için 100 ile çarpmak lazım. Yine kısa yoldan çarpma yapabiliriz. 10 ile 100'ü çarptığımız zaman ne olur? 2 sıfır ilave ederiz 10 sayısının yanına ve 100 ile çarpmış oluruz. Yani 1000 kuruş oldu. Ve 850 kuruşluk alışveriş yapmıştı. O zaman bunu çıkaralım. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik yok. Diğer komşudan aldık buraya verdik 10 oldu burası. Buradan buraya verdik. Burası 10 oldu ama burada 9 kaldı. O zaman 9 yazalım. Burada ne kaldı? 0. Şimdi çıkaralım. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 1 ve 0. Bakın ne oldu? 150 kuruş para üstü alırmış. Ya da 1 lira 50 kuruş da diyebilirsiniz. Ama bize zaten kuruş olarak söylediği için, sorduğu için 150 kuruş diyeceğiz. İkinci sorumuzu okuyalım. Kumbaramdaki paraların 23 TL'si ile oyuncak aldım. Kumbaramda sadece 7 adet 50 kuruşluk, 10 adet 25 kuruşluk kaldığına göre kumbaramda kaç TL vardı diyor. Şimdi 23 lirayla oyuncak almış. Tamam, o bir yerde beklesin. 7 tane 50 kuruşluk kalmış. O zaman biz bunları bir çarpalım. Bakalım kaç kuruş ediyor. 7 ile 50'yi çarpıyorum. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35. 350 kuruş oldu. Bir de 25 kuruşluklar var 10 tane. 25 ile de 10'u çarpalım. Kısa yoldan çarpabiliriz. 25 çarpı 10 eşittir 250 kuruş oldu. Ve bunları toplayalım. Çünkü bunlar kumbarada kalan miktardı değil mi? 250 ile 350'yi toplayalım. Bakalım ne oluyor?
Evet, 0, 5, 5 daha 10, elde var 1 verdim, 4, 2 daha 6. Yani 600 kuruş kumbarada kalmış. Bu 600 kuruşu istersek şimdi TL liraya döndürebiliriz. Evet, bir kuruş kuruşları liraya döndürmek için ne yaparız? 100'e bölme yaparız. 100'e bölmek için de eğer son iki basamakta 0 varsa 0 sileriz. 0 yoksa başka işlem yaparız. Yani rakamlarını ayırırız. Onu da daha sonra göstereceğim. Yani biz buradan sıfırları silersek 100'e bölmüş oluyoruz. 600 kuruş demek 6 lira demek. Peki kumbaradaki bütün para ne kadardı? 23 lirayla oyuncak almıştık. 23 lirayla 6 lira, kalan 6 lirayı da topladığımız zaman demek ki 29 lira varmış kumbaranın içinde. En başta bu şekilde cevabımızı bulmuş olduk. Üçüncü soru değişik bir soru. 86 adet 25 kuruşu 50 kuruşlar ile değiştiriyorum. Kaç tane 50 kuruş gerekir diyor. Yani 86 adet 25 kuruş veriyoruz. Bunun karşılığında 50 kuruş alıyoruz. Şimdi bu soruyu şöyle yapabiliriz kolay bir şekilde. 25 kuruş biliyorsunuz 50 kuruşun yarısı kadar değil mi? Çünkü 2 tane 25 kuruş 50 kuruş ediyor. O zaman biz 86 adet 25 kuruşu 2'ye böleriz. 86 sayısını böylece kaç tane 50 kuruş olduğunu buluruz. 86'yı 2'ye bölelim. 8'de 2 4 defa var. 4 kere 2 8. 6'yı getirdim. 6'da 2 3 defa var. 3 kere 2 6. Demek ki 43 adet 50 kuruş ediyormuş. Bu 86 tane 25 kuruş. Cevabı bu şekilde bulmuş olduk. Efe her gün 50 kuruşa bir poğaça, 60 kuruşa bir meyve suyu alıp harçlığının gerisini biriktiriyor. Efe'nin bir ayda biriktirdiği para ne kadar olur diyor. Şimdi neymiş bakalım? Yukarıdaki para benim her gün aldığım harçlığım diyor. Peki ne var burada? Bakıyorum 2 tane 1 lira var. Yani 2 lira. 3 tane de 25 kuruş 75 kuruş ediyor. Ve şuradaki 10, 10 ve 5 kuruşları da 25 kuruş oluyor. Bunlar da beraber. Üçü birlikte. Yani 4 tane 25 kuruş oluyor. Ve bunlar da 1 lira ediyor. Ve toplamda Efe 3 lira harçlık alıyormuş. Buradan anladığımıza göre her gün. Ve ne yapıyor? Bu kadarını harcıyor. Hemen harcadıklarını bir bulalım. 50 kuruşa poğaça ve 60 kuruşa meyve suyu alıyormuş. Bir hesap edelim bakalım. Ne oldu? 110 kuruşunu harcıyor. Ve geri kalanları biriktiriyor. Şimdi 110 kuruşu bir harcasın. 3 lira vardı. 3 lira demek 300 kuruş demek değil mi? Yüzle çarptığımız zaman kuruşa döndürdüm. Ve 110 kuruşu harcıyor. Harcayasın bakalım. Geriye ne kadar kalıyor? 0. Sıfırdan çıkmaz, komşudan aldık. Ondan 1 çıktı 9. 2 kaldı. 190 kuruş kalıyor her gün biriktirdiği. Ve bunu kumbarasına atıyor. Bir şekilde biriktiriyor.
Bir ayda ne kadar olur diyor. O zaman 190 ile 30'u çarparız. Çünkü bir ayda 30 gün var. Yani matematiksel işlemler yaparken 30 gün olarak kabul ediyoruz. 190 kuruş her gün biriktiriyor ve 30 ile çarpıyoruz. 0, 0, 0. 3 kere 0, 0. 3 kere 9, 27. 27'nin 7'si elde var 2. 3 kere 1, 3. 2 de elde 5. Ve şimdi toplayalım bakalım, çarpmamızın sonucunu bulalım. Ne oldu? 5700 kuruş oldu. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Liraya döndürebiliriz. Liraya döndürmek için 100'e bölme yaparız. Yani 100'e bölmek için de 2 tane sıfırı sileriz. Demek ki 5700 kuruş 57 lira para eder. Demek ki Efe 30 gün sonunda, yani bir ay sonunda 57 lira para biriktirmiş oluyor. Bu şekilde sonuca ulaştık. 5. soru. Aldığımız bilgisayar için her ay yukarıdaki kadar taksit ödüyoruz. Başlangıçta 540 TL ödedik. 6 taksit daha ödememiz gerekiyor. Bilgisayarın fiyatı kaç TL'dir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Burada ne var? 200 ve 20 lira var değil mi? 220 lirayla 6'yı çarpalım. Çünkü 6 taksit daha ödenecekmiş. 6 kere 0 0, 6 kere 2 12, elde var 1, 6 kere 2 12, bir de elde 13. 6 taksit sonucunda 1320 TL ödenecek. Bir de başlangıçta 540 TL ödenmiş. O zaman 1320 TL ile 540 TL'yi toplayalım. Bakalım bilgisayarın fiyatı ne kadarmış? 0, 6, 8. Evet, demek ki 1860 TL'ymiş bilgisayarın fiyatı. Bu şekilde cevabımıza ulaşmış olduk. 6. Osman günde 2 TL okul harçlığı alıyor. Harçlığının 1 lira 40 kuruşunu harcıyor. Geri kalanını biriktiriyor. Osman 20 günde kaç TL biriktirmiştir diyor. Şimdi 2 TL harçlık alıyormuş. Bu kadarını harcıyor. Şöyle yapalım. 2 TL'yi biz kuruşa döndürelim. 2 çarpı 100 ne olur? 200 kuruş. 1 lira 40 kuruş da 140 eder. 1 lira 100 kuruş, bir de 40 kuruş 140 eder. Bunları harcıyormuş. Çıkaralım bakalım. 0. 0'dan 4 çıkmaz. Komşudan aldık. 10'dan 4 çıktı. 6. Demek ki her gün 60 kuruş geriye biriktiriyor. 20 günde ne kadar olur? 60 ile 20'yi çarpalım. Bakalım ne kadar olur. 0, 0. 2 kere 0, 0. 2 kere 6, 12. Toplayalım. 0, 0, 2. Evet. Ne oldu? 1200 kuruş biriktirmiş. Diyordu ki kaç TL biriktirdi diyor. O zaman biz kuruşu TL'ye döndürelim. Ve kuruşları TL yaparken ne yapıyorduk? 100'e bölme yapıyorduk. Yani 2 sıfırını siliyoruz. 1200 kuruş demek 12 TL demek. Demek ki Osman 20 günde 12 lira para biriktirmiş oluyor. 7. soruya bakalım.
Yasemin 4 tane defter için satıcıya 10 TL verdi. Satıcı geriye 60 kuruş verdiğine göre bir defterin fiyatı kaç TL kaç kuruş eder? Şimdi bunu şöyle yapacağız. 10 TL vermiş, geriye bu kadar para almış. O zaman biz 10 TL'yi önce bir kuruş yapalım. Yani 10 yüzle çarpalım. Ne oldu? 1000 kuruş oldu. 60 kuruş geri aldığına göre biz bu 60 kuruşu çıkaralım. Geriye defterlerin fiyatı kalacak zaten. 0. 0'dan 6 çıkmaz. Komşuda yok. Buradan alarak geldik. Burası oldu 10. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 9. Burada kaldı 0. Bakın 940 kuruş oldu. Ve bunlar 4 tane defter için. O zaman 940'ı 4'e bölelim. Bakalım bir defterin fiyatı ne kadarmış. 9'da 4 2 defa var. 2 kere 4 8. 1 kaldı. 4'ü getirdim. 14'te 4 3 defa var. 3 kere 4 12. 2 kaldı. 0'ı getirdim. 20'de 4 5 defa var. 5 kere 4 20. 0 kaldı. Demek ki 235 kuruşmuş bir defterin fiyatı. Peki biz bunu TL ve kuruş olarak ifade edersek nasıl yaparız? Şimdi az önce hani demiştim ya, sonunda sıfır olmayanları nasıl kuruşa döndürürüz, TL'ye döndürürüz diye. Biliyorsunuz kuruşları TL yapmak için ne yapıyorduk? 100'e bölme yapıyorduk. İki tane sıfır olduğunda 100'e bölüyoruz. Çok güzel de. Burada sıfır yok. Yani iki sıfırı silerdik, kurtulurduk yani 100'e bölmüş olurduk. Ama burada yok. Ne yapacağız o zaman? Silmeyeceğiz. Biz de o zaman iki tane rakamı ayıracağız şöyle bak. Ve burası kuruşlar bölümü, burası liralar bölümü olacak. Demek ki bir sayıyı, sonunda sıfır olmayan bir sayıyı 100'e bölmek istiyorsak bu şekilde iki tane rakamı ayırıyoruz. Ve 2 lira 35 kuruş oluyor. Bu şekilde cevabımızı bulmuş olduk. Demek ki bir tane defterin fiyatı 2 lira 35 kuruşmuş. Ve bakalım 8. soruya. 3 tanesi 84 kuruş olan sakızlardan 15 tane aldım. Satıcıya 5 lira verdim. Geriye kaç kuruş para üstü alırım? Şimdi 3 tanesi 84 kuruşmuş. Sakızların bir tanesini bilmiyorum ki ben kaç kuruş olduğunu. Ne yapacağım? O zaman 84'ü önce 3'e böleceğim. Bir sakızın fiyatını bulacağım. 8'de 3, 2 defa var. 2 kere 3, 6. 2 kaldı. 4'ü getirdim. 24'te 3, 8 defa var. Evet. Demek ki bir sakızın fiyatı 28 kuruş oldu. 15 tane aldım diyor. O zaman 15 ile 28'i bir çarpalım. Bakalım ne kadar tuttu. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 1 8. 4 de elde 12.
2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 1 2, bir de elde 3. Şimdi toplayalım. 0, 2. Ne oldu? 420 kuruş oldu. Peki kaç kuruş para üstü alacağız? 5 lira verdi. Değil mi? 5 lirayı önce kuruşa döndürelim. Yani yüzle çarpalım. 2 0 koyalım. 500 kuruş oldu. Bu kadarı için sakızların fiyatı. Bunu çıkaralım. Geriye kaç kuruş para üstü alacağız? 0. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı. 8. Burada kaldı 4. 0 oldu. Demek ki 80 kuruş para üstü alırmış. Cevabı bu şekilde bulmuş olduk. 9. sorumuz. 30 kuruşluk zarflardan 7 tane aldım. Satıcıya 3 lira verdim. Kaç lira para üstü alırım? Şimdi o zaman şöyle yapalım. 30 ile 7'yi bir çarpalım. Bakalım kaç kuruş tutuyor. 7 kere 0 0, 7 kere 3 21. 210 kuruş oluyor zarfların parası. Ne kadar verdik? 3 lira. 3 lirayı da kuruş yapalım. Yani yüzle çarpalım 300. 210 kuruşu zarf parası. O zaman geriye ne kadar para alacağız? 0. 0'dan çıkmaz. 10'dan 1 çıktı 9 ve 0. Demek ki geriye 90 kuruş alırız. Cevabı bu şekilde yaptık. 10. soru. Burak her hafta kumbarasına 800 kuruş para atıyor. 2 yılda kaç TL para biriktirir diyor. Şimdi her hafta 800 kuruş atıyormuş. Biz bunu bir liraya döndürelim. Hesap etmek daha kolay olur. Çünkü 800 ile 2 yıldaki hafta sayısını çarparsak çok büyük sayılar olur. O zaman 800 kuruşu ne yapalım? Eşittir 100'e bölelim. Yani 8 lira değil mi? 2 yılda diyor. Şimdi bir yılda kaç hafta var? Bunu hatırlamamız lazım. Bir yılda 52 hafta vardı değil mi? 2 yılda ne kadar olur? 2 yılda da şöyle yapalım. 2 kere 2 4. 104 hafta oluyor. Ve her hafta 8 lira biriktiriyor. O zaman 104 ile 8 lirayı çarparız ve 2 yılda ne kadar para biriktirdiğini bulmuş oluruz. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 0 0. 3 de elde 3 oldu. 8 kere 1 8. Evet, 832 lira para biriktirmiş Burak. Bu şekilde 2 yıl boyunca her hafta 8 lira biriktirdiğinde toplamda 832 lira para biriktirmiş oluyor. Son iki sorumuzu yapalım. 11. soru. Ceylin'e annesi bakkaldan bir ekmek alması için 7 tane 10 kuruş, 3 tane 25 kuruş veriyor. Buna göre ekmeğin fiyatı kaç TL'dir? Şimdi şöyle yapalım. Tabii kaç TL'dir derken kaç TL kaç kuruş? Burada biraz eksik olmuş soru ama sorun değil. 7 tane 10 kuruş. Yani 10 ile 7'yi çarpalım. Ne oluyor? 70 kuruş oluyor.
3 tane de 25 kuruş. 25 ile de 3'ü çarpalım. 3 kere 5 15, 3 kere 2 6, bir de elde 7. 75 kuruş. 75 kuruş yani 25 kuruşluklar bunlar. 10 kuruşluklar da bunlar. Toplayalım bakalım kaç paraymış bu? 5. Ne oldu? 145 kuruş. Ekmeğin fiyatı 145 kuruş. Peki bunu lira ve kuruş olarak ifade etmek istersek nasıl yapıyorduk? Kuruşları liraya döndürürken 100'e bölüyorduk değil mi? 100'e bölmek için 2 sıfır siliyorduk. Ama bunda sıfır yok. Silemiyoruz. O zaman biz de iki sayıyı ayırıyoruz o zaman şuradan. Bu burada kalıyor. Burası lira oluyor. 1 lira ve 45 kuruş. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Demek ki ekmeğin fiyatı 1 lira 45 kuruşmuş. Son sorumuz. Bakkal her birinde 20 maden suyu olan kasalardan 3 kasa satıyor. Maden suyunun bir şişesinden 15 kuruş kar eden bakkal toplam kaç TL kar etmiş olur? Şimdi her birinde 20 tane maden suyu olan kasalardan 3 kasa satmış. Önce biz bunların sayısını bulalım. 3 kere 0 0, 3 kere 2 6. 60 tane maden suyu satmış. Ve her birinden 15 kuruş kazanıyormuş. O zaman 60 ile 15'i çarpalım. 0 kere 5 0, 0 kere 1 0, 6 kere 5 30, elde var 3, 6 kere 1 6, 3 de elde 9. Toplayalım 0, 0, 900 kuruş kar etmiş. Fakat sorumuzun sonunda şunu diyordu. Kaç TL kar etmiş? Yani biz bu kuruşu TL'ye döndüreceğiz. Ne yapıyoruz? 100'e bölüyoruz. Bu sefer işimiz kolay. 2 sıfır var ya, silebiliriz bunları 100'e bölmek için. Demek ki 9 lira kar elde etmiş bu satıştan. Bu şekilde cevabı yapmış olduk. Bu son sorumuzda umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.